Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B'in uzaktan eğitim için hazırladığı etkinlik sorularının çözümleriyle devam ediyoruz. Matematik on birinci sınıf yedinci çalışma kağıdı koşullu ve bağımlı bağımsız olasılıklarla ilgili sorulardan oluşmakta. Birinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İki basamaklı doğal sayılardan biri rastgele seçiliyor. Seçilen sayının tek sayı olduğu bilindiğine göre demek ki benim tüm durumlarım iki basamaklı doğal sayılar arasındaki tek olanlardan oluşacak. Peki kaç tane iki basamaklı doğal sayı var? doksan. Bunların kırk beş tanesi tektir, kırk beş tanesi de çifttir. O zaman tüm durumlarımız kırk beş oldu. Bilindiğine göre üç ile tam bölünme olasılığı. Şimdi iki basamaklı üç ile tam bölünen tek sayılara bakacağım arkadaşlar. İlk sayımız on beştir. Bir sonraki sayımız yirmi bir. Altışar altışar devam edecek. on sekizi yirmi dördü dahil etmiyorum çünkü tek sayılar arasından seçmem gerekiyor. Ve bu şekilde gittiğimizde son sayımız da doksan dokuz olacak arkadaşlar. O zaman terim sayısından hesaplayalım. Terim sayısının formülü neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir şeklinde bulunuyordu. doksan dokuzdan on beş çıktı seksen dört. altıya böldük on dört, bir fazlası da on beş yapacak. Yani istenen durumlarımız da on beş olacaktır arkadaşlar. Sadeleştirdiğimizde de bir bölü üç cevabına ulaşıyoruz. İkinci soruyla devam edelim. on erkek on beş kız öğrencinin bulunduğu bir sınıfta erkeklerin dördü kızların yedisi gözlüklüdür. Hemen bir tablomuzu oluşturalım arkadaşlar. Erkekler, kızlar, gözlüklü ve gözlüksüz diyelim. Erkeklerin dördü gözlüklü, toplamda da on erkek var. Demek ki altı erkek gözlüksüz. Kızlardan yedi tanesi gözlüklü, toplamda on beş tane kız var. Demek ki sekiz tane kız da gözlüksüzmüş arkadaşlar. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü olduğu bilindiğine göre demek ki gözlüklü öğrenciler arasından şu kısımdan seçeceğiz arkadaşlar. O zaman benim tüm durumlarım on bir. Erkek öğrenci olma olasılığı bu on bir elemanın içinden de dört tanesi erkeklerden oluşuyor arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı dört bölü on bir olarak gelecektir. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. A kümesi A, B, C, D kümesinin alt kümeleri birer kağıda yazılarak bir torbaya atılıyor. Bu torbadan geri koymaksızın ard arda iki kağıt çekiliyor. Çekilen kağıtların ikisinin de üç elemanlı bir küme olması. Bir kere dört elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi var? Öncelikle onu bulalım arkadaşlar. Alt küme sayısı iki üzeri eleman sayısı formülüyle bulunuyordu. Benim on altı tane alt kümem var. Bu on altı tane alt kümesinin, alt kümenin kaç tanesi üç elemanlı? Onu da kombinasyonla buluyorduk arkadaşlar.
dört elemandan üç tane eleman seçiyorum. dördün üçlüsü yani dördün birlisinden dört olacaktır. O zaman on altı tane tüm durumum var, dört tane istenen durumum var ve geri koymaksızın ard arda iki kağıt çekmem gerekiyor. Birinci kağıdının olasılığını bulalım arkadaşlar. dört bölü on altı. Şimdi ikinci kağıdın olasılığını buluyorum. Birer azaltarak gidiyorum çünkü geri koymadan. Artık dörtten bir tane seçtiğim için üç kaldı. on altı elemandan da bir tanesini aldığım için geriye on beş kaldı. Ve arada da çarpma işlemi var. Çünkü durum bitene kadar çarpmayla devam etmem gerekir. Sadeleştirmeleri yaptım. bir bölü dört buradan, bir bölü beş de buradan ve çarpımları da bir bölü yirmi cevabımıza ulaşıyoruz. Dördüncü soruya baktık. on iki birim kareden oluşan yukarıdaki şekil içinden rastgele seçilen bir dikdörtgenin kare olduğu bilindiğine göre alanının dört birim yani kenarlarının iki birim olma olasılığı isteniyor arkadaşlar. O zaman bu on iki birim kareden oluşan şekil içerisindeki kareleri bir sayalım arkadaşlar. Önce bire birlik karelerin sayısına bakalım. Zaten on iki tane. Şimdi ikiye ikilik karelerin sayısına bakalım. Birinci karemiz bu. Bir kaydırarak devam ediyorum. iki, üç tane. üç tane de bunun bir ta altında gelecek arkadaşlar. Yani ikiye ikilik toplamda altı tane kare var. üçe üçlük karelerin sayısına bakalım. Şöyle bir tane karemiz burada, bir tane karemiz de burada. Toplamda iki tane kare var arkadaşlar. Bunların içerisinden ikiye ikilik kare olma olasılığı soruluyor. Yani istenen durumum altı. Tüm durumlarımda topladığımızda yirmi, iki ile de sadeleştirdiğimizde üç bölü on cevabına ulaşıyoruz. Beşinci sorumuza baktık. Güzel bir soru. Türkiye ve Almanya arasında oynanan bir futbol maçında altı gol atılmıştır. bir, iki, üç, dört, beş ve altı gollerin sırası olsun arkadaşlar. Maçın skoru üç üç olduğuna göre bu maçta ikinci ve beşinci golleri Türkiye'nin atmış olma olasılığı. O zaman Türkiye'nin atmış olduğu golleri şöyle bir yuvarlak içine alalım arkadaşlar. iki ile beş zaten kesin. Türkiye'nin atmış olma olasılığını soruyor. Maçın skoru üç üç bittiğine göre demek ki Türkiye'nin bir tane daha gol atmaya ihtiyacı var. Yani birinci, üçüncü, dördüncü ya da altıncı sıradaki gollerden bir tanesinin de Türkiye'ye ait olması gerekiyor arkadaşlar. O zaman seçebileceğim dört tane gol var ve bu dört gol içerisinden bir gol seçiyorum. İstenen durumlar dördün birli kombinasyonu. Şimdi tüm durumlara gelelim. Maçın skoru üç üç bitmiş. Yani üç tane gol Türkiye'ye, üç tane gol de Almanya'ya yazacağız arkadaşlar ve toplamda altı tane gol var. O yüzden altı golün üçünü Türkiye için, kalan üç golün üçünü de Almanya için ya da tam tersi gibi de düşünebilirsiniz. Seçim yapıyorum. dördün birli kombinasyonu dörttür. altının üçlü kombinasyonuna bakalım. altı beş dört bölü üç ikiden üç iki ile altı sadeleşsin. yirmi buradan gelecek. üçün üçlüsü zaten birdir arkadaşlar.
dört bölü yirmiyi de sadeleştirdiğimizde bir bölü beş cevabına ulaşıyoruz. Altıncı sorumuzla devam edelim. İki zar ve iki madeni para atılıyor. Paraların ikisinin de tura ve zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının altı olma olasılığı. Paraların birincisinin tura gelmesi bir bölü iki, ikincisinin de tura gelmesi bir bölü iki. Şimdi zarlara geçelim. Toplamları altı nasıl olabilir arkadaşlar? Bu zarlar bir beş gelebilir, iki dört gelebilir, üç üç gelebilir ya da yerleri değişir. dört iki ve beş bir gelebilir arkadaşlar. İki zar atıldığında da toplamda altı çarpı altıdan otuz altı tane durum olması gerekir. Yani benim istenen durumlarımın sayısı beş iken tüm durumlarımın sayısı otuz altı olur. Ve durum bitene kadar da çarpma işlemini koyuyorum araya. Çarptığımızda da beş bölü yüz kırk dört cevabına ulaşırız arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakalım. Bir fare bir, bir peynir var. Şekildeki farenin peynire ulaşma olasılığı. Adım adım gidiyoruz arkadaşlar. İlk başta farenin önüne üç tane yol çıktı ve bütün yolların da olasılıklarını eşit olarak kabul edeceğiz. Peynire ulaşması için bu yoldan gitmesi lazım ve bu yoldan gitme olasılığı bir bölü üç. Yani bütün yolların olasılıkları eşit gibi düşünürsek bir bölü üç diyebiliriz. Şimdi burada tekrar yol ikiye ayrıldı arkadaşlar. O yüzden benim bir bölü üç tekrar ikiye bölmem lazım. bir bölü altı, bir bölü altı şeklinde ayırıyorum. bir bölü altı olasılıkla bu yoldan devam ediyorum ve yol yine üçe ayrılıyor arkadaşlar. O yüzden tekrar üçe bölmem lazım ve peynire giden doğru yol olasılığı bir bölü on sekiz gelecektir. Sekizinci soruya bakıyoruz. Bir zar ve madeni para aynı anda atılıyor. Zarın üçten büyük yani dört, beş, altı olabilir. İstenen durum sayısı üç, tüm durumları altı. Paranın da tura gelme olasılığı bir bölü ikidir arkadaşlar. Sadeleştirdiğimizde bir bölü iki ile bir bölü ikiyi çarptığımızda bir bölü dört cevabı gelecektir. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Problem tarzında bir soru. Bir anne üç çocuğunu alıp babasını ziyarete gitmek için evden çıkarken çocukların her birine takmaları için her biri farklı renkte üç şapka veriyor. Yani üç çocuk var, üç şapka var. Ziyaretten sonra babasının evinden çıkarken çocukların başına aynı şapkaları yine rastgele takıyor. Buna göre son durumda çocukların taktığı şapkaların renginin ilk durum ile aynı olma olasılığı. Yani bizden istenen durumlar bir, aynı olacak diyor. Şimdi tüm durumlara bakalım. üç tane şapka var arkadaşlar ve üç tane de çocuk var. Şöyle diyelim, kutu olarak gösterelim. üç tane de elimde şapka var. Bunları kutuya atacağım. Birinci şapkayı koyabileceğim üç tane yer var arkadaşlar. Çarpı bir tanesine koydum diyelim. İkinci şapkayı koyabileceğim iki farklı yer var. Bir tanesine daha koyduk diyelim. Üçüncü şapka da otomatikman buraya gelecektir. Cevabımız da bir bölü altı olacaktır.
onuncu soruya bakalım. Bir avcının hedefi vurma olasılığı üç bölü beş, vurmama olasılığının da iki bölü beş olması gerekiyor ki tüm durumlar toplandığında bir yapsınlar. Hedefe beş atış yaptığında bu avcının hedefi yalnız üç kez vurma olasılığı. Çok güzel. Şimdi bu avcı üç kez vuracak. Hedefi iki kez de vuramayacak arkadaşlar. Vurma olasılığı üç bölü beşti. O zaman üç tane üç bölü beşi çarpmam gerekiyor. üç bölü beş, üç bölü beş, üç bölü beş. Vuramama olasılığı da iki bölü beşti. iki kere de vuramaması lazım. O yüzden vuramama olasılıklarını da iki bölü beş, iki bölü beş olarak çarpıyorum. Şu anda ben bir sıralama yapmadım. Yani ilk üç atışta vuracak, son iki atışta vuramayacak durumu var. Ama bunu değiştirebiliriz. Yani e, vurdu, vurmadı, vurdu, vurmadı, vurdu şeklinde de düzenleyebiliriz. Yani hedefi vurmasıyla vurmaması için de bir sıralama yapmamız gerekir arkadaşlar. Ve bu sıralama bir tekrarlı permütasyondur. üç tane vurma, iki tane de vurmamayı ben sıralayacağım. Yani üç tane aynı özdeş nesneyi, iki tane özdeş nesneyi sıralayacağım. Bunun da yolu tekrarlı permütasyon kullandığımızda toplam sayı beş faktöriyel, özdeş olanlar üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel de bölüyorum. Yani permütasyondan çıkarmış oluyorum aslında. Hesaplayalım. beş faktöriyeli beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel, üç faktöriyeli üç faktöriyel ve iki faktöriyeli de iki diye yazdığımızda, sadeleştirdiğimizde buradan da on gelecektir arkadaşlar. Yani bunun on farklı da sıralaması olacaktır. Ve ben bunu düzenlediğimizde on çarpı, şuraya yazalım, on çarpı üçün küpü yirmi yedi çarpı ikinin karesi de dört gelecek. Payda da beş üzeri beşten beş üzeri beş gelecek. beş üzeri beş diyelim şöyle. Sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. onu beşe böldüm iki, beş üzeri beşi de beşe bölersem şöyle beş üzeri dört kalsın. yirmi yedi ile sekizi çarptığımızda iki yüz on altı, beş üzeri dört de altı yüz yirmi beş olacak. Yani cevabımız iki yüz on altı bölü altı yüz yirmi beş gelecektir. on birinci soruya bakıyorum. B, B'nin olma olasılığı bir bölü iki, A'nın olma olasılığı bir bölü dört ve kesişimlerinin olma olasılığı da iki bölü beş olarak verilmiş arkadaşlar. A'nın olmama kesişim B'nin olmama olasılığını soruyor. O zaman ben De Morgan kuralları gereği bu değili parantezin dışına taşısam, yani A birleşim B'nin parantez değili desem aslında bunu soracak. Ben A birleşim B'nin nasıl olması gerektiğini biliyorum. A birleşim B'nin olasılığının formülü A'nın olma olasılığı artı B'nin olma olasılığı eksi kesişimlerinin olma olasılığı şeklinde ifade edebilirim. Aynı kümeler gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. A'nın olma olasılığı bir bölü dört olarak, B'nin olma olasılığı bir bölü iki olarak ve kesişimleri de iki bölü beş olarak verilmişti bana. Payda eşitleyelim. yirmide payda eşitlersek burayı beş ile, burayı on ile, burayı da dört ile genişletmem gerekiyor. beş artı on eksi sekiz bölü yirmi dediğimizde de yedi bölü yirmi A birleşim B'nin olma olasılığıdır. Bize olmama olasılığı gerek, yani birden çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı birdir, kesin olaydır. Birden de yedi bölü yirmiyi çıkardığımızda on üç bölü yirmi cevabına ulaşıyoruz. on ikinci soruyla devam edelim. A torbasında üç kırmızı dört mavi, B torbasında iki kırmızı beş mavi bilye var. Torbaların her birinden aynı anda rastgele birer bilye çekiliyor. Buna göre çekilen bilyelerin farklı renkte olması. Yani A'dan kırmızı alırken B'den mavi veya A'dan mavi alırken B'den kırmızı almamız gerekiyor arkadaşlar. Yapalım. Önce A'dan kırmızı çekelim. Kırmızı bilye sayısı üç, toplam bilye sayısı yedi. Şimdi B'den mavi çekelim arkadaşlar. Aynı anda mavi bilye sayısı beş ve toplam bilye sayısı yedi. Artık birinci durumu bitirdim. Yeni bir duruma geçiyorum. Artıyla devam ediyorum. A'dan mavi çektiğimizde dört bölü yedi çarpı B'den kırmızı çektiğimizde iki bölü yedi gelecektir arkadaşlar. üç kere beş on beş, dört kere iki sekiz, yedi kere yedi kırk dokuz, topladığımızda yirmi üç bölü kırk dokuz cevabına ulaşırız. on üçüncü sorumuza bakıyoruz. İki torbanın her birinde dört beyaz üç siyah bilye vardır. Birinciden bir bilye alınıp ikinciye ve sonra ikinciden bir bilye alınıp birinci torbaya atılıyor. Buna göre renk bakımından ilk durumu elde etme olasılığı. Yani ben birinci torbadan beyaz alıp ikinci torbaya attığımda ikinci torbadan da beyaz alıp birinci torbaya atmam gerekecek arkadaşlar. Bu birinci durum olacak. Artı bir de aynısını siyah bilye için yapacağım. Şimdi birinci torbadan beyaz bilye alalım. Yani dört bölü yedi benim durumum. Şimdi bu beyaz bilyeleri, beyaz bilyeyi ikinci torbaya attığımda artık ikinci torbada beş beyaz üç siyah olmuş olacak arkadaşlar. Dikkat. Şimdi ikinci torbadan tekrar beyaz bilye çekiyorum. beş bölü sekiz de buradan geldiği artı. Şu anda ben beyazlar için olasılıkları hesapladım. Şimdi de siyahlar için olasılıkları hesaplayalım. Birinci torbadan siyah bilye alma olasılığı üç bölü yedi. Artık ikinci torbada dört siyah bilye oldu ve dört de beyaz bilye oldu arkadaşlar. İkinci torbadan da siyah bilye alma olasılığım dört bölü toplam bilye sayısı sekiz olacaktır ve benim bunu hesaplamam gerekiyor. Sadeleştirmeleri yapalım. dört bölü sekiz bir bölü iki. Aynı şekilde buradaki dört bölü sekiz de bir bölü iki olsun. beş bölü on dört, Artı üç bölü on dört topladığımızda sekiz bölü on dört, sadeleştirdiğimizde de dört bölü yedi cevabına ulaşırım. on dördüncü sorumuza bakıyoruz. A kümesi bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç tek sayılardan oluşuyor. Alınan bir elemanın dokuzdan büyük veya dokuzdan küçük olma olasılığı. O zaman ben tüm durumlardan yani birden dokuz olma olasılığını çıkartayım arkadaşlar. Çünkü dokuzdan büyük veya dokuzdan küçük olması demek tüm durumlardan dokuz olma durumunu çıkar demek. Yani ben dokuzu almak istiyorum. İstenen durumlar bir ve toplamda da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemanım var. Yani dokuz olması bir bölü yedi iken dokuz olmaması yani cevabımız altı bölü yedi olacaktır. Son sorumuza geçiyoruz. on beşinci soru. Bir okulda on birinci sınıf olan A B C şubeleri bulunmaktadır. Yazalım arkadaşlar şubeleri ve bu A B C şubelerinden birer öğrenci onur kurulu üyeliği için rastgele seçilecektir. A şubesinde beş kız on erkek, şöyle kız erkek diyelim. A şubesinde beş kız on erkek, B şubesinde altı kız on iki erkek, C şubesinde de dokuz kız dokuz erkek öğrenci varmış. Seçilen öğrencilerin tamamının kız olma olasılığı. Şimdi ben her şubeden kız öğrenci seçeceğim arkadaşlar ve bunları da çarpacağım. Durum bitene kadar çarpma yapmam gerekiyor. A'dan kız seçiyorum. beş tane kız var. Toplamda da on beş tane öğrenci var. Çarpı. B'den kız seçiyorum. altı tane kız var. on sekiz tane toplamda öğrenci var. C'den kız seçiyorum. dokuz tane kız ve on sekiz tane de öğrenci var. Sadeleştirmeleri yapalım. bir bölü üç buradan çarpı bir bölü üç buradan çarpı bir bölü iki de buradan gelecektir. Ve çarptığımızda da bir bölü on sekiz cevabını elde edeceğiz. Bir dahaki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.